Reklam olarak algılamayın ama bu sene bu Türk malı Powermax'ı kullandım. Gördüğünüz gibi bütün kafeslerde takılı. Kuşlarda gözle görülür bir yumurta farkı var. Mesela bu beşinciyi yaptı bugün. beş. Bu henüz ikide. Bir tanesi yere atmış beş. yedi tane. Evet, tam yedi tane. Bugün belli oldu dolu. Şu an yumurtaya başlayan kuşları gösteriyorum sadece. Gördüğünüz gibi taşları gagalıyorlar. Bu arkadaş da altı tane. Yumurta sayısında gözle görülür bir değişim var. Yıllardır yapıyorum ben bu işi. Reklam olarak <laughs> çekmedim bunu. Sadece çok faydasını gördüm. Tavsiye ederim. Türkiye'den getirmiştim ben bunu. Bütün kafeslerimde asılıdır. Yani bu hale getirdiler.